40 oldu. Göğüslükle savaşalım bu arada. Ya da canımız azalınca uçma gibi bir şansımız olur diğer türlü de. Malzeme burada bizim? Ateş koruması, ateş koruması. Sen şu ateş korumalarının birini ver. Patlama koruması gelirse efsane olur. Hadi oğlum. Koruma 4. Koruma 4 de iyi aslında. Dursun. Şöyle. Darbe olması lazım yalnız kılıçta. Keskinlik hiçbir işe yaramaz Wither'da. Bir de darbe mi? Darbe kılıç basalım mı ya? Çıkarsa şöyle dur bakayım. Deneyelim. Gel bakayım kardeş. Çat çat. Keskinlik diyor gene ya. Ben şimdi hiç basmıyorum bunu. Şöyle at. Keseriz bir şekilde ya. Şeyin... Bence şimdi hiç riski almayalım ya. Portalın altında... Ya da şöyle bir kolay yöntem var. Madende kesebiliriz abi. Bence madende keselim. Kanat şurada bir dursun şimdilik. Altı elma da var. Kaçarsa sıkıntı yok. Dur bir gece oluyor, bir uyuyalım. Madende keselim. Değil mi? Dışarıya zarar versin istemiyorum hiçbir yere. Madende kesersek yine riske gerek kalmayacak. İniyorum markete diyecektim, madene. Bir bakayım. Bir yöntem biliyorum arkadaşlar da madende kesmelik. Yalnız o yöntem çalışmayabilir. Osman Yaşar 4,5 lira daha yollamış. Hemen bakalım tam şeyi kesmeden Wither'ı. Şimdi o hengamede araya kaynar. <laughs> Abi senin çocuğun olursa inşallah onun da oyun oynamasına izin verir misin? İyi yayınlar. Tabii izin veririm. Niye vermeyeyim? Abi oyun dediğin yemin ediyorum normal dünyanın pisliğinden arınıldığı bir yer bence. Şimdi şöyle yapsak. Tamam mı? Bunu yan da spawn edebiliriz. Şöyle. Uzaklaştık değil mi bayağı? İnşallah keseriz ha. Şimdi yayımız güç 4. Sonsuzluk tamam. Kılıç. Hadi bakalım ya. Sen şuraya altın elmamı da şuraya ver de. 1, 2. Hazır mıyız? Bir göreyim chatte hazırızları.
Ya canınızı yerim ya. Şu kasıyor masıyor diyorlar. Az kaldı arkadaşlar bak. Kaç saat? 4,5 saat yapmamız gerekiyor. Bir saatini neredeyse yapmış. 3, 2, 2 yayına halloluruz. Hadi.
Ali abi üstünde lav varmış.
Harbi lav sesi geliyor ha. Dur dur dur. Şimdi lava akıtır. Ondan sonra bir sürü başa iş. Bak şuradan lav damlıyor. Onu diyenim ben canlı yiyorum chatte.
Herkes. <laughs>
Şu yana geçiyorum. O kadar da baktım görmedim ha. Şöyle biraz yana geçelim. Dinleyelim de. Ha şu Deep Slate'in orada yapayım, dur dur. Lan burada da yerde lav var ya. Dur dur şimdi lav yazıyorlar. Burada yapayım ya. Burada yapayım ya, artık bir şey olmaz ya, tamam. Hadi bakalım. Şuralarında bir şey yok. Okey. 1, 2. Let's go. Ah, <laughs> böyle olmuyor muydu ya? Ha ya bunda ya. Yan yapmamız lazım. Burada yine bir replay kaydı alayım da ne olur ne olmaz. Belki mi kullanırız? Dur şuradan başlatayım. Arkadaşlar başımıza bir iş gelirse replay kaydımız var elimizde. Hoppa. Şimdi önce patlayacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Çok heyecanlı. Hatta ulan. Gel gel. Buradayım buradayım. Bak orayı kıra kıra. Aa, sen geleceksin de benim gözüm görecek. Altta lavmış bu arada, fark ettiniz mi? Tamam tamam keseriz keseriz. Canı yarıya indi bile. Tam yere de indi. Şimdi kılıç. Şimdi kılıç. Arkadaşlar ben hiç böyle madende kesmemiştim. İlk defa yapıyorum. Ve çete şöyle yana sağa sola bakarak keselim. Yani artistliğin hiç gereği yok. Tamam. Bu kadardı. Lav aşağıda, hiç problem olmaz. Yes. Bu replay kaydını belki kullanırız. Buraları aydınlatalım da. Mob falan spawn olmuş. GG, herkes GG easy. <laughs> Easy falan yazıyorlar. Aa, düşünsenize Wither noob yazıp çıkıyormuş. Dur bakayım ben yazınca ne diye çıkıyor? Ha. Lan onu nasıl yazacağım şunu? Ha. Wither'a bak ya. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. İyi oynayanı da çekemiyorlar ya. <laughs> Nelerle uğraşıyoruz ya. Kaç yaşına gelmişim uğraştığım şeylere bak. <laughs> Bunlar hep dayım yüzünden oldu ya.
<laughs> Bye bye Ez. <laughs> GG noob. Tamam artıkın Nether Star'ımız var. Buralarda kanadım yoktu, uçmaya çalışıyorum. Maş Reis'in bir lafı gelir akıllara. Nether Star değil koçum, dayım Star. Vay. İçindeki çocuğu seviyoruz abi. Eyvallah abim, canlı yerim. <clears throat> Şimdi bir tane fener kurmamız yok mu peki? Aa, bizimki yumurtlamış. Ben sana yumurtlayabilirsin dedim mi koçum? Yumurtasını kendi yüzüne attık. Tamam, altı elmamız. Ha, buraya koydum aldım değil mi ben? Tamam, tertemiz. Sen benim şu kanadı versene. Benim bir emanet kanat vardı reis. Bu bak arkadaşlar. Lazım oldu, görüyor musunuz? Dayıya buradan kalp. Dayıma kalp. Şimdi bize birazcık şu camdan oluyor mu? Obsidyen de yok değil mi bizde? Neyse gider toplarız. Tatlış tatlış. Bu camdan olmuyor değil mi? Şimdilik bırakalım da köylüden cam satın alırız. Ben şu envanterimi boşaltayım. Leş gibi oldu ya. Bu arada bence bazaltlar burada da. Şunları buraya atmayalım. Şunu at. Bunlar ayrı bir sandık mı yapsak arkadaşlar? Kayrak taşı için. Mesela şuraya yapıyorum ya. Bunları çünkü build'lerde falan kullanmak istiyorum. Tamam değil mi? Şöyle yapalım. Gideyim biraz obsidyen kazayım. Hatta obsidiyeni kazmak için en iyi yer nere biliyor musunuz? End'de. Boş ver onu daha sonra. <clears throat> Biz şu madenden kazalım yine. Madende bir yer vardı. Modsuz'da bir tane üç tane kule indirmiştik dayımla. Hatırlıyorsunuz mu? Dur bakayım. Kaç tane gerekiyordu? 4 taneydi sanırım. 4 tane. 4 tane miydi lan obsidyen? <clears throat> Bazaltlara özel sandık bence de mantıklı. Bir de kullanırız da ha. Biraz toplayayım ya toplamışken. Gökhan 3 lira daha yollamış. Gökhan şu şeyi toplayayım bakacağım abim. Teşekkür ediyorum. Hop. Biraz daha toplayayım da.
3 mü? Ne 3? Ha 3 tane gerekiyor. Biraz fazla toplayın da mesela yedek Ender Chest yapmamız gerekiyor. Bir şey gerekiyor. Arıyoruz arıyoruz. Gerçi onu End'den toplayacağım ya ben. End şeyi var ya arkadaşlar. Dur abi, Gökhan'ın şeyi okumayı unutmayalım. 3 tane, 4, 5 tane de cam. Abi tarlaları unutman olur ama Gökhan unutmak değil, onları aslında biriktiriyorum. Ticaret yapacağız. Ama biraz balkabağı toplayabiliriz. Abicim şu kalite ayarlarını sabit yapmıyorum ben. Twitch kendi kendine yapıyor. Ben anlamıyorum. Ben geçen yıl hiçbir şey yapmadım. Ben manyak mıyım sence sadece 1080 piksel yapayım <laughs> kalite ayarını? Kafayı mı yedim? Renkli camdan oluyor mu bu? Deneyeceğim lan. Niye olmasın ya? Çok mantıksız ya. Olmuyor. Şuradaki zümrütlerin birazını da alayım. Köylülerin oradan köylülerden cam alırız. Kütüphanecilerden miydi ne alıyorduk ya? Abi kule indireceksen de yayında yap. Aynen öyle abim. Bu tarz işleri yayında ben zaten kendi başıma yapınca sıkılacağım şeyleri. Bu arada cam alalım bir sürü. Canlı yayında yapacağım ki hem sizle muhabbet edeceğiz hem Twitch'te de bir kendimizi gösterelim. Hani replay kayıtlar alacağız. Sıkıcı olsa da muhabbetle birlikte sıkıcılığını giderebileceğimiz şeyleri canlı yayında yapacağız. Tamam, kilitlendi bunlar. Görüyor musunuz? Şunları da hatta sen şeye çevirsene be. Oo. Feneri bundan yapmak isterdi ki gönül ama maalesef harcadık ya. Tamam, bu camları bence eve götüreyim. Evden de demir yapacak kadar fener alayım. <clears throat> Biz feneri nereye kurutmak için kurumayı düşünüyorduk ya? Hatırlayamadım şu an. Şimdi cam eksiğimiz vardı abi, at. Obsidyen nerede? Şuraya koyalım. Bazaltlar için ayrı sandık yapmak o kadar mantıklı geldi ki. Bir tane arkadaş yazdı ya. Onu da şunun üstüne yapalım hatta. Yalnız ikisini karıştırırım ben ya. Nasıl yapsak? Bazalt şöyle dursa. Gerçekten çok fark etti. Neydi? Bir şey hanımın mükemmel değişimi diyordu ya. Resmen o oldu. Hangi ne hanımdı o, bir tane programda vardı ya. <laughs> Kadının saçını diğer tarafa taramışlar. Mükemmel değil. Ha, Sümeyye Hanım'ın mükemmel değişimi. Tamam. Lan benim demirler nerede? Ha tamam. Bir an korktum. 1, 2, 3. 2 stek artı 50 tane miydi? Yetiyordu ama neyse biz fazla alalım. Feneri kurmadan önce. Aa, Feneri ende kuralım ya. Görüşürüz, görüşürüz abicim. Süreyya Hanım'ın mükemmel değişimi. <laughs> Bir daha gideceğim, bakacağım.
Abicim aynen 1080 piksel olanı düzeltmemize bak bir saat yayın yapmışız şu an neredeyse hemen hemen. 4,5 saat falan kalmıştı. 3,5 saat. İkişer saat ortalama yapıyorsak yayınları. Üçüncü yayınımızda bu değil diğer değil. Ondan sonraki yayında muhtemelen artık partner oluruz. Ne yapıyorsunuz gençler? Kontrol edelim. Yok abi şey. Buraya mı kuracaktık? Yok, Fener'i ende kuracaktık değil mi? Yalnız arkadaşlar gökyüzüne bak. Çayım bitti mi? Çayım bitti, suya geçeyim. Obsidyenler etkiliyor abicim. Hızlandırıyor acele. Kesinlikle etkiliyor. Bence başka demir farmı yap demiş arkadaşım biri. Olabilir. Valla artık buramıza kadar geldi. Buraya kadar geldi. Gece nasıl tekstür pek? Dur dur, evin balkonundan manzaraya bakacağım dur. Çok tatlı oluyor oradan manzara. Vay be arkadaşlar, ilk bölümleri hatırlıyorum. Bayağı geliştik, bayağı şey yaptık ya. Demir farmımız var, mob farmımız var. Enderman farmımız var. Köylü farmımız var zaten, hem de ne biçim. Aa, iki tane köylü vardı ya. Onlara da meslek mi versek? Ünlem pek. <laughs> Dur size şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar. Bir tane siteden buldum. Sadece gökyüzü peki. Bakın alın, hemen kapatacağım. 3, 2, 1. Yazdınız. Tamam. Yazan biri chat'e de spamlasın. <clears throat> Link mink hatırlamıyorum çünkü çok uzun süre oldu. Dur balkondan manzaraya bakacağız. Wow. Aa, bizim şeyler ne yapıyor? Dur bir uyuyak da. Ocelotlar ne yapıyor? O da ocelot mu? Akselot mu? Nasıl şey yapılıyor? Manzara ke. Baba manzara ke. Tarla ke. Çalışıyoruz ke. Bir gidelim. Aa şu ne lan? Örümcek yanıyormuş. Bizim ocelotlar dört dönüyorlar her yeri. Bunu sormuştum. Bu videoda neyle bunları besliyoruz? Neyle? Söyle bana neyle? O hangi filmdeydi ya? Tropikal balıkla besleniyormuş. Hayatımda duyduğum en garip şeylerden biri. Aa eşek. Eşek. At mı? Eşek var bak. Neyse biz şu feneri kur... Arkadaşlar ilk fenerimizi ende kuruyorum. Kuvvet açıyorum. Mantıklı mı? Mantıklı. Halı götürelim ama onun üstüne. Götüremeyiz. Yok çünkü. Benim halım yok.
Köylünün birini yüncü yapsam. Halı vermiyor, istiyor o zaman. Saçma bir şekilde. 6 tane varmış sadece burada. Burada makas vardı. Makas kırıldı mı ya bizim? Göremedim varsa da. Bence şöyle 2 tane makas yapayım. Arkadaşlar üstüne halı döşeyeceğim. Yoksa ışınlanıyorlar. Endermenler. Feneri kuracağım, üstüne halı döşeyeceğim. Ay, Bregom. Bregom'a da ahır mı yapsak? Niye yapsak ya? Bu koyunları ve inekleri. Bu koyunları ineklerin oraya taşımak istiyorum. 18 tane halı. Aha. Aha bu da ulan ne hızlı yetiştiniz. 24. Hadi diğeri, senden de aynı performansı bekliyoruz. Tropikal balık ama canlı ha, kovada. Çok şey istiyormuş ya. Bu da köylülere ne oldu ya? Şurada gördünüz mü bu arada arkadaşlar kaç tane Yunus olduğunu? Lan şimdi niye görünmüyor, bu kadar karanlık görünüyor? Burada 6-7 tane Yunus vardı. Tamam ben gidiyorum ya. Kuracağım, ışınlanırlarsa ışınlansınlar. Ne yapayım? Son bir kez bir daha bakacağım şunlara. Bir tanesinden daha gene çıkmış. 27. Ne, koyun var ya şimdi, ne yapak oturakta? Arayabiliriz aslında, mantıklı geldi nedense. Geçi.